Ever happened on that night.
Yelek alayım abi. İlk seviye. Ah!
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bayağıdır vikendi girmiyorduk. Fury ekibiyle de dedik ki bir vikendi girelim. Bir yargımızı dağıtalım. Ee, bakalım nasıl bir maç yaşayacağız. Umarım hoşunuza gider. Şimdiden like'ları hazırlamayı unutmayın arkadaşlar. Güzel bir maç geliyor. Hadi bakalım iyi seyirler.
İkinci kata girdik mi kanki? Çatıya alıyorlarsa ikinci kata gireriz ha.
Aynen öyle yapalım.
Ama o adam da ikinci kata girdi. Ben direkt içeride...
Direkt içeri gir kanka. Koş koş koş.
Ben niye üst?
Sen üstüne mi düştün?
Evet abi.
Solda silah var, alsanız onu. Ulan daha yeni buldum.
Ya bir canı var burada.
Nerede nerede? Aa sen orada mı kaldın?
Abi siz alt kata mı indiniz?
Tabii tabii silah yok. Kaçtık. Ulan beraber Yiğit'le mi koşuyorduk?
Lan nasıl ölmez ya?
Ben de senle koşuyoruz sandım ha.
Kanka hiç demedik kimse. Kimse alt kat demedi ya, ne bileyim ya. Tek başıma inmişim. Birini baydım, birinin sıfır canı var abi. Yumruk atsanız bayılır o ya.
Burada abi adam çıkacak.
Ne yapalım Sezer? Uzağa bir yere atlayalım ya, gel.
Yiğit nerede bunlar? Yiğit çok çıkma, seni supportlayayım.
Sezer şuraya süzülsene Sezer, şuraya gidelim.
Bir baygın. Abi iki baydım.
İki baydın. Nerede?
Solumuz abi hemen çıkınca sol.
Gel.
Bekle abi bir dakika. Silah mermisi. Çok iyisin.
Yiğit atlayabilirler. <laughs> Ne durum?
Bomba attı.
Yiğit biraz takılalım.
Bakalım abi.
Kanka siz nereye gideceksiniz? Belli mi?
Biz bir tık biz işaretlerim haritadan ya. O yeşil tarafa doğru gideriz biz.
Abi geldim.
Tamam boş ver.
Sezer villaya çok yakın durmayalım. Devam et ya. Villadan garanti adamlar vardır.
Ee, ee, Yiğit. Aşağıdan loot alabiliriz.
Tamam. Olur olur abi geliyorum şuraya bakayım.
Kaykay falan buldum. Sargı atayım ben. İnsanlar.
Sezer üstündeyim, gidelim.
Gidelim abi.
Let's go.
Sezer'i yukarı attı değil mi ya?
Evet abi ya.
Ah be.
Ya ben çok da güzel vuruyordum ya. Biri beni bıçaklamaya çalışıyordu.
Çaldı.
Ben otuz altı var Sezer.
Geliyorum abi.
O M P sesi var lan aşağıda. Gidek buradan.
Yukarıda adam tam üstümde Yiğit.
Tamam abi sen.
Bomba atsak var ya şurada duruyor ya. Baba bekliyor ha.
Nerede abi, bombadayım.
Bak şurada. Bak bize bakıyor. Lan gösterme kendini. Helal sana. Ulan beni de öldürdün.
Atladı o. <laughs>
Kaç kişi vardır sence? Bas bas bas. Sağdan basalım.
Abi iki, iki tane falan daha var.
Oo.
En kötü, en kötü iki üç.
Dur bomba atayım.
Üç abi bunların.
Marked a location.
Sezer gidek buradan Sezer.
Altta fight var ya abi.
Abi.
Molotof atıyorum. Molotof attım.
Merdivene doğru, merdivene doğru.
Kalabalık da kalabalık. iki üç ekip var. Ya gidek.
Çok güzel abi.
Gidek gidek. Gidek gidek.
Yiğit bombalıyorum.
Maşallah maşallah hocam.
Eyvallah eyvallah.
Canı bir.
Cennetten düşmüş çıkmışsınız hocam.
Bombam var Ersin abi. Patlatacağım abi.
Emin misin? Yiğit bir şuraya gelsene.
Abi.
Gel Yiğit.
Bir tık gelemedim gibi.
Tamam. Support'tayım. Bir molotof atayım şuraya. Bakamasınlar sana. Attım.
B G deniyoruz bir tane.
Level kask var.
Abi bu kattalar. Bombaları çek abi.
Tamamdır. Lootumuz iyi bizim ya.
Mer gir abi oradan gir.
Bir scope yok lan Sezer.
Hani iki seviyede yok ya.
Ah. Lan Yiğit şunun arkasındaymış.
Marked a location.
Sıkıntı. Helal sana Yiğit. Bilerek sana saldım killleri.
Yaptım hocam.
Gel.
Çok iyisin abi. Geliyor abi aşağıdan biri daha geliyor.
Yok yok. Bekleyecek o. Lan buraya bomba atma.
B G aldım abi.
Çatıya çıktı. Çatı çıktı haberin olsun ha.
Marked a location.
Lan ne yapıyor?
Çıksın çıksın abi.
Atladı şimdi. Ah. Lan.
Gidiyor mu? Abi gidiyor.
Diğeri nereye gitti? O son he. Diğeri son.
Geldim abi.
Yiğit'lere bakmadık ama.
Bakarız abi en son acelesi yok.
Nereye gitti acaba?
Kaldırıyor mu abi burada?
Sanmam ya, kaldıramaz onu. Öyle bir vurdum ki kardeşim. Nereye gitti acaba ya? O evlerde bir yerde ya.
Seyit abi.
Heh gördüm.
Kıyafeti ne kadar ince anlayacaksın.
Oyna abi.
Gel abi.
Canı bir abi.
Oğlum kıyafeti yuttu lan benimki. Heh.
Oy, al abi bunu da.
Nereye gitti lan? Ha arkadaymış.
Hakikaten abi.
Level bir hava da terlik olmuş. Allah seni ne etmesin. Gereksiz herif. Yürü gidelim hadi.
Aa, silah gitti.
Beyler artık çıkın oradan yeter.
Kanka temizledik sizin için.
Oha biz ne yapacağız biz? Yarım saattir loot yapıyoruz zaten ya.
Nasıl lootunuz? Eksik var mı kardeşim?
İyi iyi.
Biz sizin için
Vallahi iyiyiz.
Bir iki
O yüzden.
çalışıyoruz.
seviyelik eksik onun dışında.
Gelin fullleyelim ya, sorun yok.
Evet abiye kombin de verdim. İzleyin abi şimdi.
Gel Ersin abi gel. Yaptım gel gel.
Hadi.
Oğlum bak burası Vikendi beyaz kombinimi aldın ha.
Ya Allah. Abi siyah daha önemli.
<laughs> Ya mı verdi?
<laughs>
<laughs>
Ha siyah verdi.
<chuckles>
Vallahi herkes bana sıkacak. Beğenmem beyaz şeyde.
<laughs>
Yiğit, Vikendi'ye hiç giriyor musun?
Yok abi ya.
Sana anlatayım buraları kardeşim.
Daha doğru daha doğrusu klasik hiç girmiyoruz. Abi bizimkiler arkada ne yapıyor peki?
Ya bunlar rank mı kasıyor? Ah. Lan bizim hakkımız bitmiş Yiğit.
beş dakika abi, beş dakika nasıl bitmiş?
Baksana. Niye solda göstermiyor? Araçta olduğumuz için mi?
Bir kendi de gösterme abi.
beş dakika var abi daha.
Yiğit nereye gitti o sıkan?
Bu altımız ev ya da abi önümüz direkt taşta.
Marked a location.
Hadi.
Altımız ev.
Gel.
Önümüz taşta var abi.
Sağla gidiyorum. Kardeşim alan dışı oynamak.
Canı bir abi. İki nak daha.
Diğeri nerede? Atan.
Bile bile yandı yüreğim.
Abi altında ses var herhâlde.
Şurada beni bekle lan. Tek başıma koşuyorum.
Gel abi.
Sipsiyah giydirdin beni zaten.
Abi çok iyi oldu kombinine.
Hadi yürü.
Kafandakini atsana abi. Çok kötü o ya.
M G var, alacak mısın Yiğit sen?
Saç.
M G var abi zaten.
Al.
Saçımı da alacak.
Ya bu çok kötü abi, onu giyme ya. İkili saç varken gidip giydiğin şeye bak. Ayıptır, günahtır.
Ha Yiğit gördüm.
Nerede abi?
O kadar koştuk var ya, gelip burada ölürsek Sezer.
Güzel.
Helal beyler. Yardım geldi. Destek geldi. Info atın, info atın, info atın.
Hoş geldiniz abi.
Kanka bizim niye süremizi göstermiyor?
Kim lan o saçı saçı küçük yapan? Çünkü
Bende gözüküyor,
Abi
kanka
dört dakika gözüküyor abi şu an.
taba bas, sağ yukarıda göstermesi lazım.
Ama orada da solda göstermiyor. Olay bu mu burada?
Yok. Evet abi.
Aa.
burada yok kanka, kaldırma yok ya burada. Sadece oraya atlayınca can veriyor.
Orada kalmış değil mi?
Okey.
Alttan bir ses duydum çünkü Sezer ya.
Aynen.
Ya kilimizi mi çaldı zaten?
Beyler şimdi hemen skop skop skop.
Seyit abi buraya gel.
Selamünaleyküm. Nereye geleyim?
Gel gel abi gel.
Ha.
Hangisi site lan?
Lan sen ne ara benim pijama giydin lan?
<laughs>
Yiğit, herkes pijama giymiş kardeş, bu ne böyle?
<chuckles> Aldık abi, baktım ölmüşsün. Dedim Sait abinin rankını.
Oy, oy, araç.
Zaten bunu alınca vurdum abi orada.
Ersin sekiz x var kanki.
Aldım aldım. Var bende.
Bir dakika şuradaki mermileri de alayım, geliyorum hemen. Aynen şunu da bir alayım.
Onu da al. Fulle kardeşim.
Hop oh oh. Tamam hadi gidelim.
Abi istediğin araç fight'ına gir, M G var.
Oy.
iki M G.
Oy oy oy.
Mege mege.
Hiç arabada giderken kafasına şu kartopu düşen oldu mu?
Yok.
Yok abi.
Yok.
Dört, dört kişi de mi oluyor kartopu?
Bilmiyorum ki. Arabada ölüyoruz mu acaba? Direkt duruyor
Bura fena
Yok
ya araba.
kasıyor da.
ölmüyorsunuz abi.
Villa mı acaba?
Aa, araç.
Nerede?
Nerede?
Üstü uçuyor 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 abi. Uçuyor solda.
Nerede?
Sol üstte burada.
Soldan.
Watch out!
O taraftan uçuyordu geyikte.
The Gopke. Kanka bir üç level kas gerek alabilir miyiz Allah rızası için?
Watch out!
Al al al.
Ben de yelek alayım abi. İki seviye. Ah.
Their vehicle is smoking!
Rahmetliler araba sürmeyi severdi.
Oo, böyle bir hasar.
<laughs> Abi şurada adam var.
Ah be kardeşim.
Marked a location.
Kaçın!
Şu an var ya diyorlar ki kanka biz niye sıktık?
<laughs> Ya biz de araç fight'ı arıyoruz.
Biz...
Sana bir şey diyeyim mi? Bak asıl araç fight'ı rekorumuzu burada kırardık biliyor musun? O araç çok hızlı patlıyor.
Sonra.
Ya bir saniye bak.
Harbi ya.
Pat. Çok fena olurdu ya.
Direkt abi.
Çok güzel olurdu ha. Bak.
En son iki üç kişi sıkıyordu. Biri bayılınca hepsi kafasını soktu korkudan. <laughs> Kaçışıyor kaçış.
<laughs> Çok güzel olurdu ya.
Ya benim taşın arkasına geçti. Ben bayağı
Ama nasıl biliyor musun kanka? Bak hemen şuradan böyle önümüze çıkacaklar böyle. Böyle pat böyle birden böyle bir saniyede.
güzel olur ya.
üç M G bir de olsa. Bak.
Oy kanki kastı bu arada ha. Sollu bence. Ya sol, sollu alanla sağ alandı çünkü.
Evet.
O geyikliler yaşıyordu abi hala
Lan şurada birini mi
Benzin
orada ya.
gördüm?
yok. Benzin yok.
Hayır.
Taşın üstünde mi? Yok. Ha bir bakalım yakıt. Çok önemli çünkü bu.
<chuckles> Abi ya.
Araç fight'ı devam. Bu arada demin araç fight'ı bir tek ben yaptım beyler. Çünkü araçta tek ben vardım onlar yanımızdan geçerken.
<laughs>
Hepiniz indiniz lan. Beni tek bıraktınız.
Vay be.
Hepiniz drop'a koştunuz gördüm yani.
Abi.
Kardeşim dışarı alalım sizi. Aha. Yakıtı ne durumda?
Villada biri olsaydı bu Toros alırdı Kings.
Değil mi? Ya yakıt
Yakıt pek
Abi benzin
yok.
var.
aynı gibi ya.
Aynen aynen. Neyse devam ki.
Hatta bizimki daha fazla.
Yazıklar olsun ya. Kanka bir yakıt bakalım içeride. Hemen buluruz üçlü.
Bu araba ne böyle?
Aa bir tane buldum ben mesela. Herkes bir tane beyler. Gezelim ya. Geze geze bitirelim.
Öyle de. Bir tane tekli bir araç kafa atmış içeri ha, ben size söyleyeyim.
Ha, haritayı öyle bitireceğiz kanka.
Bir kişi orada burada. Allahu Ekber ya Habibi. Buradaymış.
Geliyoruz kardeşim. Destek. Nerede info ver?
Sol alttaki merdivenin orada tam şu bombayı attığım yerin kafasının üstünde.
İçeri girdi. İki.
O kalabalık.
Allah. Öldür onu öldür. Ben bir canımı basacağım. Beyler dışarı çıkmayın ha. Yiğit içeri. İçeri girin, sağdan atıyorlar.
Önümde abi.
Baygını çektiniz mi?
Çektik abi.
Tek tek. Sezer ne tarafta?
Bu tarafta bir yerde abi.
Marked a location.
Kanka şş, unutmadan alalım o adamı da. Yiğit.
Tamam.
Dışarıda herhalde.
Eğimde mi Sezer? Sen de bir Sezer bu.
Evet.
Tamam. Yakıt var mı? Adamda.
Zaten ölüyordun kardeşim.
<laughs>
Oy üç x yok kanki yakıt.
Bir tek ben mi buldum, yazıklar olsun. Ben araca gidiyorum.
Sıkıntı yok be kardeşim. Senin tek yakıtınla oyunu bitireceğiz. Gel.
Ah kanka şunu şunu alsana onu.
I got supplies.
Geliyorum. Biraz aşağıdayım ben. Kanka o ben değilim ha. Herkes pijama giymiş haberin olsun.
Ha ulan Yiğit'miş.
Abi
Yok abi Yiğit de diyelim.
Tamam, tek pijamalı olmayan benim. Pijamalı olmayanları ben san.
haritanın işaretinde adam var abi.
<laughs> İşte evet evet bir sniper vardı ya.
Bir tane daha yakıt var burada.
Bir al onu da al ya.
Alacağım alacağım.
Tamam.
Nerede?
Herkes ikişer tane yakıt alsın beyler.
O yalan çok vuruyor abi, dikkat edin.
Lan bu ne? Sait. Şu kitinizi basın ha.
Thanks thanks.
Kit bas, kit kit.
Lan!
Kit bas kit.
Bu ne oğlum?
Beyler herkes hazır mı? Ona göre gideceğim ha.
Yapıştır abi.
Evet evet abi.
Oo nasıl vuruyor?
Sargı
Sargı attım.
Babacığım.
basın fullleyin. <laughs>
Sargısı olan var mı?
Abi bu ne?
Ee, abi çok vuruyor.
Abi gir direkt gir.
Kanki bir dakika lan, yol çiz şey.
Kanka kit basa basa gitmemiz lazım ha. Ben size söyleyeyim, böyle gidemeyiz.
Beyler araca binin. Ee, direkt tekte girmeye çalışacağız. Şuradan. Hazır mıyız?
Hazırız abi.
Hazır hazır.
Allah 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 Allah. Bu nedir?
Kanka yolda bir dur, bir kit daha basmamız gerekebilir. Yetişmez.
Durayım mı?
Dur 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 yetişmez. İmkanı yok.
Basın beyler. Tekte girer miyiz? İnşallah, hadi bakalım.
Son kitimi bastım abi.
Ha şu an gireriz tekte. Şu an gireriz tekte. Bas.
Hadi bakalım.
Bas. Yapıştır abi.
Lütfen. Vallahi full turbo değilim ha.
Kanki bas.
Kanka full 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 basıyorum, full basıyorum. Al bizi
Tam tam
Hadi
içeri be.
girdik. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
oğlum girdik.
La
Canlara bak.
Ersin abi ölüyor.
bana bak. Kanka bu arada demin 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 bunun şakasını
Kanka bir yerde bir dur kit basalım. Vallahi ölürüz yolda.
Eğimde kal abi önce.
yapacaktım.
Marked a location.
Weekend'de de e, alan çok vuruyor. Şakası yapacaktım. Gerçek oldu.
Kanka kaç kitiniz var? Bir iki tane kaldı bende.
Son bir kaldı.
Şurada araç var.
Marked a location.
Sıfır mı? Bu neymiş lan böyle? Kanka sen ne yapıyorsun orada?
Kanka şeye bakıyorum. Şuraya scope açtım bakıyorum ya adam bakacak mı diye.
<laughs>
<laughs> Ha bu ne kardeşim? Lan şeyi attım yanlışlıkla.
Abi sayı da sağlam ha.
Kanka. Lan lan.
Abi.
Help!
Beyler sabah
Olsancım.
smoke var mı?
Allahu Ekber.
Bomba attı.
Allahu Ekber.
Bomba attı, bomba attı. Sezer.
Eyvah lan bana geldi bomba.
Allah! Yapma be.
Bombaya bak ya. Seyit abi.
Sezer
Yiğit.
Öldüm ben de.
biliyor musun? Gel bana dur abi gel.
Gelmen lazım. Gel gel. Sen gel. Oynuyor abi sanki.
Oynadı gibi.
Kit var mı Yiğit?
Yok, bir tane kaldı attım.
Bir tane daha bomba.
Kanka bak atıyor, gördün mü?
Gördüm gördüm.
Thank you.
Aynı yere atıyor full kanka.
Baygın.
Help!
Hüş, kaçtım o kadar.
Aynen taşa çarptı çünkü.
Alandayım alandayım ha beyler.
Gel abi.
Kit var mı Yiğit?
Yok abi hiç yok.
Abi ya takıldı araç.
Sargı margı hiçbir şey yok. Ne boost var ne sargı var, hiçbir şey yok.
Abi o da yok.
Takıldı saçma yerde ya.
Boost attım abi, bir tane boostum var.
Sadece boost mu var? Ersin lootuna
Vallahi hiçbir şey yok abi.
Thank you.
bakabildiniz mi?
Baktım ona da yok.
Aa aynen, yok mu?
Sargı kit bir şey yok. Bomba geliyor beyler.
Al abi sargı attım.
Sisleyin abi, sağa inmeden oynayacağız, sisleyin.
Aynen bastık ya kanka, hepsini bitirdik. Bir dakikamız var.
Sağdan sağdan gidin beyler. Ha, ben sargıları alayım ya şuna basayım.
Kanka sargıları bas bas bas. Yapma şansı bırakma da. Kay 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 kaykayım var.
Arabayı almamız lazım. Arabayı, arabayı alamaz mıyız ya? Direkt araba iyi yerde.
Alırsın alırsın. Smoke at, yapıştır al ya.
Dur bekle. Bekle
Ve biri,
Tertemiz ha.
alacağım abi.
biri alsın da ben şey yapayım ya. Canım çok az. Ben gidersem direkt düşerim.
Sezer sende bu.
Gel hemen taşın altına bırak. Sezer. Gel hemen.
Sezer çabuk Sezer. Ver bana aracı. Kaçabildi mi? Sezer Yiğit
Kaçtınız
Geldim bekle bekle geldim.
atıyoruz.
kaçtınız gel.
Ay molotov.
Yiğit çıtır çıtır.
An Oha yanmadı.
Nasıl yanmadın lan?
Oha nasıl yanmadı abi?
Buzda ya.
Ee,
Abi ben içine girdim.
Söndürdü. Molotofu söndürdü.
vuramaz vuramaz, sorun yok.
Nasıl at at.
Bu benim aracım beyler. Bir şey yok bir şey yok. Bir şey yok, devam.
Gri araç olduğu için abi.
Dumanlı seviyoruz.
Çok büyüksün.
Dumanlı seviyoruz. Devam.
Kafa atıyor beyler eve.
Yapıştır.
At abi at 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 at.
At abi yap. Hayda girdik.
Söyle. Aha.
Allah'a geçtik buraya.
<laughs>
Sağlıkla bana bir şey lazım.
Okunmuş araç kanka, sıkıntı yok.
Harbi kankim. Aa sargı.
<laughs> Sarı.
<laughs> Yok.
Ya kanka takıldı ya. Taba maba bastım, düzeltmeye çalıştım.
Ben de dedim sen niye durdun kanki? Na, ne yapıyorsun dedim ben de ya. Durdu, durdun ya öyle sabit.
Taba maba bastım, düzeltmeye çalıştım. Hiç şey yapamadım ya. Geri gidemedim.
Abi gitmiş ya sen de. Sıkıntı olmuş.
Kasıyor abi ya. Niye böyle?
Bilmiyorum da şimdi buraya bir kafa gelecek ya.
Aldınız beni.
Altı sistem var mı beyler?
Yok abi.
Yok abi. Abi sis var bak şurada.
Marked a
Sol
Ha aynen oradan
location.
üstümüz.
önümde.
Bunlar gelmiş. Bunlar aynen elemanlar ya, ben size söyleyeyim.
Bak sabahtan beri karşılaştıklarımız orada vurduklarımız ha Yiğit'le.
Adam tam...
<laughs> Full onlar.
Evet abi.
Aynı isimler full.
Bunlar eğimden koşuyorlar. Bize doğru gelecekler o zaman. Bu adamlar onlara sıkıyor çünkü.
Alansınız değil mi abi? Onlar alan dışı abi.
Şuradan bir baygın var.
Aynen, aynen, aynen.
Marked a location.
Aynen onlar. Alandayız güzel. Sağ taraf alan dışı. Tek alanda ev biziz daha beyler. Herkes alan dışı.
Lan da şirket mi basıyor acaba şuradaki abi ya?
Marked a location.
Aa, yok o da böyle.
Soldaki kayaya geçmiş olabilir ya. Şu kayaya geçmiş olabilir.
Marked a location.
Canı yok abi çatının.
Marked a location. Help!
Ya oynadı silaha bak ya.
Hı.
Sezer sen alabiliyor musun ya? Ben geçmeyeyim sağa sola şimdi.
Deneyeceğim deneyeceğim.
Ben size geliyorum abi, bekle. Ben size geliyorum bekle.
Bir git basıyorum. Adam oradan çıkıyor, evden çıkıyor.
Ha, dropta biri dropta.
Evet evet gördüm.
Ha, baydı birine bu. Smoke işi.
Drop'un canı çok az. elli canı falan var. Bunu geçirtmek sağlayacağım da.
Smoke atıyorlar. Oy güzel vuruyor. Biraz vurdum. Kırsana şu buzu. Kır buzu. Canı çok az Sezer.
Baygın. Bitti.
Güzelsin. Onlara biraz loot lazım bize.
Kulübe var. Kulübeye bomba atıyorum abi.
Çok yakınlaşma bence Yiğit ya.
Patladı. Ha benden önce patlattı.
Arkasında o zaman.
Benden önce patlattı. Abi dörde üç.
Bu kulübe dışında da adam var. Gittim.
dörde üç mü?
Bu ne ya? dört kişi mi karşısı?
Kanki vallahi problem. Alandayız ama onlar alan dışı güzel.
Easy easy.
Aldık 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 güzel.
Aynen aynen. Easy easy.
Hiç göstermeyelim gelsinler.
Benim yerim de çok iyi abi, sıkıntı yok.
Tamamdır buradan sonra.
Sol tepede. Sezer sol tepede mi?
Evet evet sol tepede kanki. Yeri çok iyi.
O Sezer bir alan yapsana kendine karlarla böyle. Bir de A M R vardı ya bir tane.
Gördüm.
Burada mı?
O çocuktaydı kanki, sol tepedekindeydi ya.
O soldan bana sıkan var.
Sana mı sıkıyor Yiğit?
Alan dışı mı abi o? Nerede? Ha gördüm şu ağaç.
Sana mı sıktı?
Şu ağaç evet abi.
Marked a
Sağındaki
Biraz daha
location.
şeye geldi. Kayaya geldi. Sağındaki kayaya geldi.
yaklaşacak.
Bakıyor böyle, hiç
Aynen.
Aldı bana ya.
piklemeyeceğim. Hiç piklemeyeceğim ya.
Oy A M R istiyor. A üç üç.
üç ve üç.
Kanka A M R istiyor.
Yok ki Amere.
Sezer vur.
Bana bomba geldi abi.
Bayılırsan problem.
H S S var Sezer onun.
He.
Güzelsin.
Bir bomba daha geldi.
Help!
Yok abi dayanamadım burada. Bombadan çıktım burada.
Tamamdır.
Taş var bir de. Aa bitti
Bunun dışına geçiyor.
Aa bir bir bir.
tamam tamam son bir son bir bura.
bir.
Son bir son bir son bir.
Marked a location.
Tamam. Vur kanka. Helal.
Bir canı var.
Nice.
Helal.
Kapı. Güzel bir weekend maçı.
Cici halas.
Victory belongs to us.
Bilerek öldüm.
Easy easy.
Belongs to us.
Nice.
Zorlaşsın dedim kanka sizin için.
<laughs>
Yok ya.
Oğlum bu ne lan? beş puan aldım lan. İyi puan ha.
beş puan mı iyi?
Vallahi iyi.
Bu nedir kardeşim?
Daha demin yedi kile e, dört puan verdi.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ufak bir e, kaza geçirdik orada. Bir sıkıntı oldu. E, emülatörle alakalı. Ama sıkıntı yok. Ekip yine de win'i aldı. Güzel bir weekend maçı oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.